Bakınca gözler kamaşır, Şeyhim Molla Burhan orada.
Bir mürşide bağlanmak ne kadar güzel bir şeyse, yanlış ve hatalı bir yoldan ayrılmak da o kadar mübarek, o kadar saygıdeğer bir şeydir. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Ve bir insanın tarikatını veya şeyhini değiştirmesi, dinini değiştirmesi demek değildir. Kim nerede, nerede kendisine bir manevi fayda ve menfaat görüyorsa oraya gitsin. Bizim büyüklerimiz böyle demişler. Gavs-ı İzan söylemiş, Seyda-i Tahi söylemiş, Seyda Şeyh Ahmed-i Hazna söylemiş, Hazret söylemiş, Kuddise Sirruhu. Hemen hemen hepsinden bu rivayet var. Kim buradan daha tatlı bir pınar bulursa oraya gitsin. Zannetmesin ki güceniriz. Velev ki gitmezse güceniriz. Bu, bu büyük zatların bütün bir dünyaya meydan okuyuşudur. Buyurun gidin. Daha tatlı, daha güzel bir pınar bulduğunuzda gidin oradan için.
Mürşid-i Kutbu Gavsani, Tacaseri Almani, Rehber Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha, Rehber Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha.